Hükmü dedemden dolayı bu bayramı normal bir geçirmek istemiyor.
Kızım. He.
Tamam, haklısınız. Her yıl yaptığımı yapacağım.
Gel.
Evde oturup futbol izleyeceğim. Mayonezli kuru yemiş kaşıkları yiyeceğim.
Geldim anne.
Üzerine kuru yemiş serpilmiş mayonez dolu kaşıklar yani.
Hı. Ha ne anne?
Bu iğrenç olabilir.
Değil ama bu altı yaşında annem çalışırken kendime akşam yemeği hazırlamam gerektiğinde bulduğum bir şeydi.
Barışalım mı? Ha, barışalım.
Hüzünlü hikayem aşağılamanıza baskın çıkıyor. C, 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 C.
İyi al anne, barıştık. Allah bunlar da daha yıkanmadı
Teşekkür ederim Boyle.
Bir dava çıkarsa seni esnafsa mesleki nezaket gibi Santiago'ya geleceksin.
zaten. İyi o zaman ben gidiyorum. Sen onları mı yıkıyorsun? Evet.
İyi
Ben gidiyorum anne.
Neden? Sohbet ediyoruz sanıyordum. Hiç sohbet etmiyoruz. Aman tanrım. Kadar kötü değil. Maç daha başlamamış.
Tamam tamam git git.
Yani hala eve gidince izleyebilirim.
Şimdi sen iki dakikalık daha gelmeyeceksin mi buraya?
Ayrıca elektriğin icadından önceki zamanları görmek de hoş sayılır.
Kadeh konuşmama çalışmalıyım.
Bir de iş bırakır bana.
Aa, kaç sayfa o?
Sekiz sayfa.
Satır aralıksız mı?
Çift taraflı.
Santiago tarzı.
Pekala, affedersiniz.
Allah.
Lütfen yemeğe başlayabilir miyiz? Vücudum kendini özümsemeye başlıyor. Terinin besine ihtiyacı var.
Yüzbaşı gelene kadar yemek yok. Tamam mı?
Allah.
Özür dilerim.
Bütün şeyler burada.
Özür dileme. Şükran gününü kız kardeşimle geçirmekten iyidir.
Plajda bulunan şeyler. M harfi için martı diyorum. Aferin Dayan.
Hey, çok şirin ve sıkıcı.
Oh bitti.
Ama Holt'un etrafı silahlarla çevrili.
Allah.
Kesin bir olay çıkar.
Ellerimi kurarak koktu.
Davetin için sağ ol. Geldi. Pekala geldi.
Neyse.
Herkes sakin olsun. Hitchcock neden üstünü çıkardın?
Bunlar da kızım.
Eğer istediğini yapsan üzerine de dökülmez.
He. Oldu çamaşırların. İyi tamam ver anne.
Ama kuruması lazım.
Ver anne ben onları... Kuruması lazım.
Kalbimi bulmak çok kolay olur.
Burada kuruyacak.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorsunuz.
İki dakikayı alalım.
Duyduğum en tuhaf sohbet.
Güzel fikir.
İkinize de aferin.
Yemeğe başlamadan önce herkesin söz alıp bu sene neye minnettar olduğunu söylemesini istiyorum.
Evet iki dakikaya alalım. Ay iki diyor, ben nereye alıyorum?
Tamam, ilk ben konuşurum.
İki.
Şükran günü senede bir kere olduğu için minnettarım.
Allah. İki.
İnsanlar deli gibi yiyor ve gece yarısı alet edevat dükkanlarına koşup birbirlerini ölümüne eziyor.
Şimdi iki dakikaya aldık. Bir, iki, üç.
Dandik bir bayram.
Bir, iki. İki daha çevirdik mi?
Özür dilerim, Şükran gününün ne kadar yapmacık olduğundan bahsederken duygulanıyorum.
Bir, iki. İki daha çevirdik. Bir, iki, üç. Üç daha çevirdik mi?
En iyisi ben konuşayım.
İki oluyor.
Aslında küçük bir şey hazırladım.
Evet.
Sahi mi?
Açalım.
Küçükken erkek kardeşimle hırsız polis oynardım.
Yo güzel anne yapıyorsun.
Lütfen devam et Santiago.
Aa, bekleyebilirim.
Evet. Şimdi o kaynayacak.
Sakın bekleme. Kadeh kaldırmak istiyorum. Sonra da kadehi yemek istiyorum. Bana kadeh verin.
Tamam tamam hemen geliyorum. Karakola dönmem gerekiyor.
Çok oldu.
Hayır, neden?
Biri kanıt bölümünden on bin dolar çalmış.
Neyse. Ben de kendime çay yapayım.
Evet.
Nedenmiş o?
Dava açtı. Bir dava çıkarsa gelebileceğimi söylemiştiniz.
Hemen su lazım bana.
Şükran günü mucizesi.
Su alayım.
Size iyi eğlenceler millet. Gidelim.
Bir de karakolda param güvenli değil neredeyse.
Ay bunu yanmayayım mı?
Bunu duymuştum.
Hayır hayır yanmayayım. Sonra Allah.
Santiago'nun size güzel dediğini hatırlıyor musunuz?
Evet, tuhaftı.
Belim de ağrıyor zaten.
Parayı geri almamız gerekiyor banknotları, yoksa emniyet müdürlüğü hayatlarımızı cehenneme çevirir.
Oh. Nereye koyayım ya?
Bu nedir?
A, pişmiş.
Ha, bu Terry dans ediyor.
Hemen dakikaya alayım.
İnsanlar kimsenin izlemediğini sandığında kanıt odasında tuhaf şeyler yapar.
Oo.
İleri saralım.
İleri, ileri. Dur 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 bekle bekle. Bekle tamam tamam yemek aramız orada.
Çok güzel anne yapıyorsun. Ben hepsini istiyorum hem de top
İleri saralım.
Ya kızlar
oynuyorum.
Dur dur dur. Buraya gel.
Allah aşkına yani televizyonun önündesiniz.
İşte adamımız.
İki, iki, bir, iki, üç daha,
Bulduk. Pekala. Bugün salıverilen bütün failleri kontrol ederek başlayalım.
İyi fikir.
iki, Karardı artık yemek.
Eğer onlardan biri değilse Santiago'nun partisini kaçırırız.
Bir, iki, iki, üç, bir, bir.
Şükran günü bitmiştir.
Santiago lütfen.
Evet, yemek yemek.
Lütfen yiyebilir miyiz?
Ya yüzbaşı ve Jake dönerlerse?
İyice yemek olsun.
Bir dakika, kadeh kaldıracağım.
Yemek.
Her sabah bana yataktan çıkmam için bir amaç veren kişiye sahip olduğum için minnettarım.
Hani bunlar bulaşıktı? Yemek oluyor sonra bulaşıklar.
Ve umuyorum ki o insanla olan ilişkim sadece daha yakın bir hayat.
Wow. Üç dakika sonra yeni cümle.
O zaman biz bunları yiyelim.
Kimden bahsediyorsun?
iki, üç, dört,
Ha?
Yiyelim hadi.
dört, beş, ikiye beş, bir, iki,
Hadi yiyelim bunları. Yiyorum ben bunu.
Bu kadar yetti ama.
Hayır pişmedi.
Ben başlıyorum.
Hadi hadi.
Üç.
Yam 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 yam.
Yanma.
Bunun içinde